Ömer.
Hocam ne yapıyorsunuz bu saatte burada?
Gel gel otur. Nasılsın?
Nasıl olayım?
İnsan beyni ne tuhaf değil mi ya? Devasa bir sandık gibi. Kaybolduğunu düşündüğün bir şeyler böyle hafif bir kurcalayınca pat diye karşına çıkıyor.
Ne demek bu?
Bugün acilde olanlar yıllar önce nefreti gözünü kör etmiş bir çocuğu getirdi gözümün önüne.
Sen hatırlıyor musun beni?
O küçük çocuğu hatırlıyorum evet. Ama sen artık o çocuk değilsin.
Eğer anneme bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Ben annemi hiç görmedim. Beni doğururken ölmüş annem. Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Hala affedemiyorum biliyor musun kendimi? Yani sana mantıklı gelebilir, mantıksız gelebilir. Bilmiyorum ama ben kendimi hiç affedemedim bu yüzden. Yani suçluluk hissettim hep. Çünkü neticede beni dünyaya getirmek için kendisi dünyayı terk etmiş. Demem o ki Ömer, annen hala hayatta. Evet zor bir durumda ama hala nefes alıyor ve o nefes alıyorken hala umut var demektir. Güzel bir şey.
Eğer karaciğerim onunla uyumlu çıkarsa hala bir şansımız var. Tabii bir de ameliyatı sen yaparsın.
Hı? Ben emin ol ki annen için elimden gelenin en iyisini yapmaya hazırım. Yaparım. Seni tanıyan herkes yapar.
Ömer. Annem neredesin sen? Telefonun da kapalı.
Buradayım anneciğim.
Eline ne oldu?
Bir şey sorma anneciğim. Sadece sarıl bana olur mu?